Merhaba arkadaşlar, Cyber Warrior Grafik Web Tasarım Grubu adına ASP derslerine başlamış bulunuyoruz arkadaşlar. İlk dersimiz localhost kurulumu, yani diğer bir adıyla personel web server kurulumu arkadaşlar. Arkadaşlar localhost'u kurmadan önce sizlere ASP hakkında biraz teknik bilgi vermek istiyorum. Örneğin arkadaşlar bir HTML sayfasını bilgisayarımızdan çalıştırdığımız takdirde, örneğin şunu çalıştıralım, direkt olarak çalışacaktır arkadaşlar HTML sayfası. Fakat bunun uzantısı ASP olduğu zaman arkadaşlar direkt çalışmaz. Bize hangi programla açmak istediğimizi sorar yahut da sayfayı aç, kaydet, iptal şeklinde bir pencere çıkartır karşımıza. ASP sayfalarını arkadaşlar çalıştırabilmemiz için bilgisayarımızda localhost kurulu olması lazım. Yani bir server'a ihtiyacımız var. Localhost'u kurmak için ise arkadaşlar sırasıyla başlat, denetim masası arkadaşlar. Ardından program ekle kaldıra gireriz arkadaşlar. Program ekle kaldıra girdikten sonra burada sekmeleri göreceksiniz arkadaşlar. Yeni program ekle, Windows bileşenlerini ekle kaldır, program erişim ve varsayılanlarını ayarla şeklinde. Windows bileşenlerini ekle kaldıra tıklıyoruz arkadaşlar. Tabi bunları Windows XP CD'si CD-ROM'da takılı olduğunu varsayarak anlatıyorum arkadaşlar sizlere. Buradan Windows bileşenlerini ekle kaldıra tıkladığımız zaman arkadaşlar karşımıza bir pencere açılacak arkadaşlar. Bilgisayar biraz yavaş olduğu için bu biraz geç açılıyor bende. Bekliyoruz arkadaşlar. Karşımıza bir pencere açılacak. İşte buradan arkadaşlar ben de localhost kurulu olduğu için işaretlemeyeceğim. Fakat şurada Internet Information Service var arkadaşlar. Bunu işaretledikten sonra ileri ileri deyip yönergeleri izliyoruz. Ve arkadaşlar kurulum bittikten sonra son sekmesine tıklıyoruz. Son butonuna tıklıyoruz. Ve bilgisayarımızda Windows'un kurulu olduğu dizine, ki genelde C dizinidir, inetpub diye bir klasör oluştuğunu göreceğiz arkadaşlar. Inetpub'un içindeki www root dizini arkadaşlar, yani şurası, tekrar gireyim. C'nin içinde arkadaşlar inetpub içerisinde wroot klasörü bizim lokal hostumuzdur arkadaşlar. Bütün derslerimizi burada yapacağız. Bütün ASP sayfalarımızı da bilgisayarımızdan çalıştırmak istediğimizde buradan çalıştıracağız. Benim arkadaşlar daha önceden yaptığım sitelerden mesela örnek göstereyim ben size. Buradan hangisini gösterebilirim? Bitkiyi göstereyim mesela arkadaşlar. Bunu çalıştırmak için arkadaşlar şu şekilde yazacağız. Şimdi arkadaşlar burası C inetpub içerisinde www root dizini arkadaşlar eşittir. Direkt şu kelime eşittir arkadaşlar. Localhost, yani :// localhost arkadaşlar. Şurası, yani şuraya kadar olan kısım arkadaşlar bizim burayı direkt www root dizinini görür arkadaşlar. Bunun yerine localhost yazacağız Internet Explorer'ın penceresine, adres çubuğuna. Ardından klasör ismi bitki. Hemen yolu yazıyoruz arkadaşlar oraya. Bitkinin içinde zaten default ASP varsayılan sayfadır. Direkt yazarsak da çalışır ama ben anlamanız açısından Şunu yazayım şöyle. Enter'ladığımız zaman arkadaşlar sayfa çalışır ve açılır arkadaşlar direkt. ASP sayfaları ancak bu şekilde çalışır arkadaşlar. Personal Web Server kurulu olduğu takdirde. Bir sonraki dersimizde arkadaşlar ASP'ye daha derinden girişler yapacağız arkadaşlar. Bu dersimiz burada bitsin. Hayırlı akşamlar.